Alemin babası. Hakikaten babası yani yanımda değil. Yanımda kendisi var diye değil. Türkiye'de bir tane Müslüm Baba var. Alkışlayalım hep beraber onu.
Abla.
Evet.
Sağ olun.
Sağ olsun.
Var olun.
Kıbrıslı kardeşlerimizi kırmadı geldi. Ada T V'de yapacağız dedim Ramazan'da. Tamam evlat dedi. Ne güzel bakın. Böyle tatlı tatlı Fergün'ün deniz otobüsünde yolculuk esnasında hem geziyoruz hem eğleniyoruz. Ve de siz şimdi sofranızın başında kiminiz Pepsinizi içiyorsunuz, kiminiz kırını piliçlerini, kiminiz e, şeftali kebabını veyahut da iyi güzel salata yapmış yengeler, Kıbrıs'ın çeşitli yemeklerini.
Mideye indiriyorsunuz.
Efendim?
Mideye indiriyorsunuz.
İndiriyorlar ama biz de
Evet. Aman yalnız fazla yemeyin.
yemeyin az.
Normal az yiyin, az yiyin. Azı karar, çoğu zarar.
Evet.
İslamiyet'te midenin üçte ikisi dolsun.
Olsun.
Üçte üçü dolmasın. Dikkat.
Evet.
Evet, dikkat.
Doktor tavsiyesi bir babadır.
Evet.
Anlatır ve sözü garantidir evvelallah.
Buna dikkat edin.
Ya sonradan sonra bir, bir e, e, seyircimiz baba böyle dedi der diye az yer sonra hastaneye düşmesin.
Sonra bir... Evet. Yok yok, hasta hastaneye düşmez.
Baba böyle dedi der.
Önemli olan önemli olan Yunus'cum midenin tamamını değil.
<laughs>
Üçte ikisini doldurmak. Üçte ikisi. Zaten yıl on iki ay, on bir ay her şey faaliyette yeniyor.
Evet doğru.
Bu bir ayda böyle mide, bütün organlar rahat etsin sevgili dostlar. Ama iftarı yalnız açarken dikkat edin, fazla yemeyin, dalmayın.
Buna söyle buna. Sekiz çeşit yemek yiyor her gün.
Aman aman.
Dinliyorum. Müslüm abiyi dinliyorum zaten ben.
Evet.
Bırak şimdi o işleri. Deli Kadir.
Dinliyorum.
Ben görüyorum seni. Bir bak bakıyorum lahmacun, bir bakayım köfte, bir bakayım şeftali kebabı. Ne ulan bu? Ver bakayım.
Büyük olan İrade, iradeye çok hakim olmak.
İrade edeceksin.
İrade.
Her zaman Pepsi içeceksin. Kıbrıs mamülü olan, evet Pepsi içeceksin abi.
Hepsini unutmamak gerek. Hepsini unutma.
Burada yapılıyor.
Kameraman sen de unutma.
Unutma evlat.
Tamam peki.
<laughs> Ver abi bakayım.
Foto sen de unutma bunu. Evet.
Tempo. Baba baba dur baba dur baba.
Balığa gidip.
Çalarsan çal ha istersen. Ritmik bu ritmik ne güzel al çal. Ha tempo. Al al al.
Korkmuştum anasından, korkmuştum babasından, korkmuştum babasından, istedim anasından, verdim gitti dediler, uçtum ben mutluluktan, verdim gitti dediler, uçtum ben mutluluktan. Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Dünyaları verseler istemem sensin yarim. Dünyaları verseler ille de Fergün denizcilik yarim. Ha şu şu. Bana bir içli köften, sana da bir künefe. Bana bir içli köften, sana da bir künefe. Getirsinler yiyelim, Hataylı güzel gelin. Getirsinler yiyelim, Hataylı güzel gelin. Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Dünyalar verseler istemem sensin yarim. Dünyalar verseler istemem sensin yarim. Haydi dolaş. Öyle. Hadi gel düğün yapak, eşi dostu çağırak. Hadi gel düğün yapak, eşi dostu çağırak. Çalsın bir çift telli, oynayalım gülelim. Çalsın bir çift telli, oynayalım gülelim. Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Hataylı güzel gelin, doktor ilacım benim. Dünyaları verseler istemem sensin yarim. Dünyaları verseler istemem sensin yarim. Salla sana, salla sana mendilini. Akşam ol.
Göndersene sevdiğimi. Salla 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 sana mendilini.
Oh.
Akşam oldu göndersene sevdiğimi. Salla sana salla sana mendilini. Akşam oldu göndersene sevdiğimi. Dam dam.
Hoppa.
Bir dalda iki kiraz, biri al biri beyaz. Eğer beni seversen mektubunu sıkça yaz. Eğer beni seversen mektubunu sıkça yaz.
Mesajını sıksa yaz.
Salla yavrum salla yavrum mendilini. Akşam oldu gönder benim sevdiğimi.
Salla sana, salla sana mendilini. Akşam oldu göndersene sevgilimi. Bu fasulye.
Yedi buçuk lira. Hem kaynasın hem oynasın, hem kaynasın hem oynasın. Yandan Halimem yandan, severim seni candan. Seviyorsan beni candan, boşan gel kocandan. Yandan Halimem yandan, severim seni candan. Seviyorsan beni candan, boşan gel kocandan. Akşam oldu param gelmedi, akşam oldu param gelmedi. Çocuklar evde yorganları yeni, kızanlar evde yastıkları yeni. Yandan Halimem yandan, severim seni candan.
Yandan,
Seviyorsan beni boşan gel kocandan.
candan, boşan gel kocandan.
Yandan Halimem yandan,
Yandan Halimem yandan, severim seni candan.
seviyorsan beni candan, boşan gel kocandan.
Candan.
Helal olsun. Salla bakalım, salla.